Hepinize selam arkadaşlar. Az önceki maçı devam ettiriyoruz. Şimdi Japon liginde oynayalım bakalım. O bileti almaya çalışacağım. İnşallah bilette iyi şeyler vardır. Hadi bakalım. Bot yani. En fazla ne yapabilir ki? Bu diğer maç gibi olmaz inşallah. <clears throat> Hadi bakalım. Ana dur. Şunu full çek aga ya. Şu an en kalitesiz modda. Şu an bitiririm de ben bunun işini bak. Şu an en kalitesiz mod bu. Şuradan bile gol atarım ya. Yok. O kadar da kalitesiz de değilmiş. Ama şu an en kalitesiz modda yani. Gittikçe arttıracak. Dur şuradan. Şöyle bak dikerim. Şöyle bir aradan gönderirim adamlara. Bu arayı hep yiyor bunlara. Buradan atamam da. Dedim ben. Hoppa. Şu bir. Şu bir. Şu bir. Şu bir. Gel lan oraya. Hadi. Hoppa. Cuppa. Olmadı. Olmadı. Of, of. Gole bak lan. Oha. Şimdi fazla oldu. Pazara gittik. Ya birazcık çok yakından çok şeyle oldu. Hayasi kim oğlum ya? Aç topu bottan da alamıyorsan artık ne bileyim yani. Senin boşa mı 98 yaptık? Bu topu da taca çıkarıyorsan ne bileyim yani.
Sıkı bir insan. Cesaret. Oha. Oha. Ne şuttu lan?
Bismillah.
Kaysana oğlum. Oradan free golü mü atacak?
Niye inmedin? Bu telefon bir daha vermeyeceksin. Birazdan alacağım. Ondan sonra onu şifreleyeceğim.
Kendi kalesine mi attı?
Görüyor musun?
Kendi kalesine mi attı? Bir dakika, bir dakika. Bir izleyelim. Yok bak bak bak. Bak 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 izle bak. Bak. <laughs> Kendi kalesine attı ya. Geç. Beni inşallah duyuyorsunuzdur. Sesi kıstım yani. Artık duymuyorsanız bu YouTube işi beni sıkacak yani. Sesi full kıstım. PUBG'de oynayamayacağız. Sesi kısmam lazım. Mikrofonum da yok. <laughs> Mikrofonum yok ki benim. Mikrofonum yok benim, o yüzden yapacak bir şey yok. PUBG oynayamayacağız mikrofonum olana kadar. Böyle sesini kısıp oynayabileceğimiz oyunlar. PUBG'de ses lazım. Çok pas için teşekkürler de. Şöyle bence gol için teşekkürler. Şu 4. Yok lan şu 3. 4 mü 3 mü? Yok 4 4. 4 olması lazım. Şu 4. Hop hop balacım. <laughs> Abicim ne yapıyorsun ya? İndir. Ya o değil, o değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kime tıklattığımı görüyorsunuz. Şimdi oradan uzaklardan bir pas, uzaklardan bir şut olmadı. Yeneceğiz ya. Bir deneyeyim dedim. Videonun başlığı olur. Ya çok çok açıyoruz ha biz. Çok açıyoruz. Of. Kornerden kaç golüm var ki benim, birkaç tane. Ben çok korneri kullanmıyorum. Ama kısa pastan yapıyoruz. Kısa korner falan. Zor. Benim zor olmuş şekli. Evet. O neydi Eto ya? Legend'sın sen ya. Epic aldık. Epic aldım. Almaz olay.
Şimdi mışıl mışıl koşuyor. Hayır. Oh tamam. Son hata onlar mı yapıyor? O atak mı lan? Devam ki. Şurama tıklıyorum. Burnumla tıklıyorum. Burnumla tıklıyorum. Evet. Bir challenge yapak mı lan? Pas tuşunu kullanmadan maç oynuyor. Mesela ara pası kullanabilirim ama pas kullanmayacağım. Tamam. Challenge başladı. Pas kullanmama challenge. Ara pasıyla yapmaya çalışacağım. Ara pas da çok. Bu pas sayılır değil mi? O zaman ekran değiştirelim. Ara pası diyelim. Şöyle içeriye doğru ara pası bıraktın. Kimden çıktın? Hayır, ara pasıyla olmuyor çünkü. Şimdi pas değiştir. O pas tuşu geldi, kullanmayacağız biz onu. Şöyle kullanmasak da olur yani. Ya bu challenge için sadece. Gerçek oyuncuyla olmazdı yani, zaten kazanıyoruz. Kullanmasak da olur yani. Arapası. Allah. Bunu saymıyorum. Aga bunu saymayacağım. Yakalasam bile gol atmayacağım bununla. Dur bir dakika. Getir onu. Getir onu. Getir lan topu. Şimdi yanlışlıkla pasa bastım. O yüzden en başa geri götüreceğim. Ya bir dur ya. Kayacağım ha. İndir lan. İndir. Hayır hayır, Vini'de devam. Vini'de devam. Vini'ye geri ver onu. Tamamdır. Ver Vini'ye. Koş Vini, koş yardır. Hop çek geriye. Hop hop hop. Tamam. Buradan atayım, çok yaklaşmayayım. Oğlum biz az önce ne yaptık? Pardon arkadaşlar, pardon, aklımdan çıkmış, pardon. Bak yine pasa basmaya çalışıyorum ya. Bu maç bitene kadar öyle. Ara. Yine ara. Aa, oğlum bu ara işte bozuk. Arayı her yerde kullanamıyorum. Baksana ara dedim gol atmaya çalışıyor. Pas dedik yani.
Hadi ver artık doğru düzgün bir ara. Oğlum arayla hiç gol atamıyoruz ha. Bu ara paslarıyla bir gol atacağım. Ara pası vere vere passız bir gol atacağım yani. Uf. Bu maç bitmeden yapacağım. Yarın de sana rakip oynamıyor hiç. Bot lan bu. Dur lan dur dur dur. Hop. Aracım. Burada değiştire basabilirim. Bir tek pas yani tuşlarda kızdırmayın. Evet, pas kullanarak ara pası kullanarak yaptım onu, gol. Biz bir tane attık yani. İlkay bir tane zımbalıyor orada. Görüyoruz hepimiz. Vili orada bir seviniyor. Fernandes mi lan o? Fernandes kadroda değil ki. Belki değişmiştir. Bakalım. Bakayım. Zaten 10 dakika kaldı maçın bitmesine. Size de bu maçtan sonra bay bay diyeceğim. Sonra biraz şey çekeceğim ya. Neydi adı? Enderman. Başka oyun istiyorsanız yazın. PUBG demeyin ama. Mikrofon yok. Yapacak bir şey yok. PUBG'de ses açmam lazım. Kasmam için de ses açmam lazım. O zaman beni duyamayacaksınız. Ara paslarıyla devam. Ama gol atma challenge değil. Golü attık, kurtulduk. O cezadan kurtulduk. Ara paslarıyla devam ki. Pas vereyim. Çok oldu. Bir daha pas vereyim. Dur hocam. Ya da pas vermeye çalışıyoruz. Aradan yolu var. Şöyle çok olmadı. Çok olmadı. Çok olmadı. Çok olmadı. Koş. Maraton. Şöyle bir şey de yapalım mı? Hız tuşunu kullanmadan da bitti. Yok yok, öyle bir şey yok. Çok zorlanırım. Hadi topu alırsam gerçek rakip olduğunu düşün. Topu alırsam gidemem bile yani. Diyelim adam korneri kullandı. Ben tam adam yanlış kullandı. Kontrata çıkmaya çalışıyorum ama basamam yani ona. Adam yetişir bana. Kayar da bitirir yani. İşi biter. Hadi bay arkadaşlar. Bay. Bay bay bay.